Bu arada Kenan Doğulu ile ben aynı okul mezunuyuz. Liseden mezun olduk beraber. O benden bir sene öncesinde mezun olmuştu. Ben 93 mezunuyum. Tabii yani işte anekdot diye şu an anlatıyorum. Yani anı diye anlatıyorum. Birazdan kapatıyorum videomu. Arkadaşlarım demişti Kenan Doğulu diye bir öğrenci var. Gel onu dinlemeye gidelim dediler. Onun sınıfına gittik. Kalabalıktı. Biz de bir yer bulduk. Çocuk çalıyor, söylüyor. Etrafında janti kankalar, hepsi jöleli saçlar vesaire. Etrafında melekler. Tabii bir anda baktım. Ben o zamanlarda kendimi düşünüyorum. İşte okulda nasıl yürürüm, işte dik mi yürümeliyim, hafiften omzumu biraz şöyle kırmalı mıyım? İşte örnek veriyorum tabii şu anda tabii yok. Görüyorsunuz bunun adı neydi? Saç. Bunun üstünde saç vardı. İşte bu saçları acaba böyle döndürmeliyim önden, yandan mı taramalıyım? İşte Amerikan tıraşı mı yapmalıyım diye bunları düşünürken Kenan orada kucağına gitarı almış. Çok güzel çalıyor, söylüyor. Yanında janti kankaları var. Etrafında melekleri var. Böyle bir hayatın içerisindeydi. Sonrasında zaten mezun oldu. Ben okuldan mezun oldum 93'te. Büyük ihtimalle ya 93 ya da 94'te yaparım bilirsin dedi ve yaptı gerçekten de. Gerçekten de kendisini tebrik ediyorum. Yolu açık olsun. Zaten açıldı yolu ya. Böyle bir anekdot da vardı. Anlatmak istedim.